İnsanlar buraya geldiğinde kahvaltısını, yemeğini, çayını, çorbasını, pikniğini yapıp gidecek. Amacımız buraya yapılsın. Tüm karşıyla beraber konsolide bir park yapacağız burada. Ama şöyle bir oval bir görüntü olsun. Düşerek gelsin böyle. Tamam. Değerli dostlarım merhabalar. Farsaklar Piknik Alanı'ndayız. Yaklaşık bir yıl oldu. Bir yıl önce seçimi kazandık. Dostlarımızın sistemini duydum. Burada da bayağı sıkıntılarımız vardı zaten. Farsakların 300 metre olan alanını duvar örüyor değerli dostlarım. Sonra geldiğinde araçlarımız hemen yanında parkını yapacağız. Park alanı. Ve buranın yeniden bir mimarını düzenlemesini sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğeni kazanırız. Amacımız Farsaklar Piknik Alanı'nın ismini Adana'daki, Mersin'deki, çevre illerdeki tüm dostlarımıza duyurmak. Onlarla beraber bu güzel atmosferi teneffüs etmek.